Meyvanın günden güne daha tatlı olması lazım. İp eğirenler gibi gerisin geriye gitmenin lüzumu yok. Siz ip eğirenleri de bilmezsiniz şimdi. Urgancılık mesleği kalmadı çünkü. Şimdi karşıda bir mekanizma vardır böyle dairemsi. Kendirler çuvalın içindedir, heybesinde. Onu böyle geri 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 gelir. O mekanizma döner. Dönünce eğirir. Bildiğiniz ip meydana gelir. Şimdi onlar habire geri geri gelirler ipi eğirirlerken. Sonra ipi dolar, başa gider, tekrar geri geri gelir. Başa gider, tekrar geri geri gelir. Hazreti Pir diyor ki senin meyvan günden güne tatlanması gerekirken senin meyvan bozuluyor. Ve ip eğirenler gibi gerisin geriye gitmenin lüzumu yok diyor. İp eğirenler gibi. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hani iki günü müsavi olan, eşit olan zarardadır diyor ya. Müslüman her an bilhassa sufiler manevi hallerini arttırmaları lazım. Bunun için ne? Zikirlerini arttıracaklar. Bunun için ne? Ahlaklarını arttıracaklar. İnce ahlaka sahip olacaklar. Bunun için ne? Sabırlarını genişletecekler, derinleştirecekler. Bunun için ne yapmaları lazım? Merhametli, toleranslı olmaları lazım. Kur'an ve sünnetten taviz vermemeleri lazım. Yollarının adabından, erkanından taviz vermemeleri lazım. Yani senin bugünün dünden iyi olması lazım. Bugünün dünden daha ileri olması lazım. Yani eğer bugünün dünden daha iyileri olmuyorsa senin meyvan olgunlaşmıyor. Sen geriye geriye gidiyorsun. Hep böyle dervişlerden gelen mesajlar şöyledir. Ben dervişliğimin ilk zamanlarında ne güzel rüyalar görüyordum, şimdi göremiyorum. Dervişliğinin ilk zamanlarında aşkla, muhabbetle dört elle sarıldıydın. Şimdi kendi kendine bir benlik geldi sana. Bir dervişlik böyle elbisesi giydin kendi kendine. Geriye doğru gidiyorsun. Önceden sabah namazı vaktinde aman namazı kaçırmayayım, dersimi de kaçırmayayım diyordun. Şimdi sabah namazını da kaçırıyorsun, dersini de kaçırıyorsun. Dersine sıkı sıkı bağlıydın, çekerdin. Şimdi dersini de çekmiyorsun. Geriye doğru gidiyorsun. Ondan sonra da aradan bir yıl geçiyor, 2 yıl geçiyor. Diyorsun ki ya bu adam nasıl Peygamber Efendimiz'i görür? Ben daha görmedim. Sen daha görmezsin. Neden? Geri geri gidiyorsun. Yolda durduğunu hamd et, şükret. Bir de geri geriye gittiğini görmez, yolda hata görür.
Geri geri gittiğini görmez, şeyhte hata görür. Geri geri gittiğini görmez, zakirde hata görür. Geri geri gittiğini görmez, dervişlerde hata görür. Geri geri gittiğini görmez, evde hanıma kızar, çoluğa çocuğa kızar, beyine kızar, çoluğa çocuğa kızar. Ona hart hart, buna hurt hurt, ona tekme, ona yumruk, ona küfür. Ondan sonra bir de peygamberi görmek istiyor. Onun kibirlenir, öbürküne ötekileştirir, ona tepeden bakar. Ona sanki çok matah bir şey yapıyormuş gibi kızar. Sonra bir de Peygamber Efendimiz'i görmek ister. İşin en ilginç yanı bu. Dedikodu yapar, gıybet eder. Onun bunun özel hayatına karıştırır. Burgaları inceler. Sonra benden fazla Peygamber Efendimiz'i görmek ister. Nasılsa. Ne yapıyor? Geri geri gidiyor. Ne yapıyor? Meyve olgunlaşmadan, bizim orada göklü yedin derler. Gökken yedin. Yani olgunlaşmadın. Olgunlaşmadan sabırsızlık yaptın. Sen daha kanatların çıkmadan uçmayı denedin. Kedi köpeğe yem oldun. Hani yuvada duruyor. Yuvada iyice kanatlanacak, serpilecek. Ondan sonra uçacak. Anne kuş veya baba kuş onun yuvadan uçma zamanını bilir. Yuvadan uçma zamanı geldiğinde yuvadan kendisi kovar onu. Atar aşağı onu. Bu anne babaya tabi değil. Kendi kendini olgunlaştırma havasında yuvadan atıyor kendini. Yuvadan atınca zaten aşağıda kediler bekliyor. Yukarıda martılar bekliyor. Çünkü ahman birisi atacak kendini, ben uçuyorum diye. Atar atar atmaz kapar onu kedi. Veyahut da martı dolaşıyor, martı kapıyor onu. Ben ilk önce dedim lan bu martılar ne dolaşıyorlar şehrin içinde? Dolaşıyorlar, yavruları dolaşıyorlar. Şimdi dervişin de çok affedersiniz aptalı olur. Kendi kendine oldum davası güder. Kendi kendine oldum davası güdünce atar kendini yuvadan dışarı uçacağım diye. Uçar uçmaz onu şeytan kapar. Daha uçuyorum derken, yuvadan daha dışarı çıkıyorum derken onu şeytan kapar, kurtlar kapar onu. Yerler bitirirler çatır çatır. İşte normalde o kimse geri geri gidiyor. Ziyanda, ziyanda olduğunun da farkında ama kendisini aldatmasını seviyor.